Evet arkadaşlar, şimdi size Pirana akvaryumunun bakımını nasıl yapıyoruz, ne yapıyorum size anlatmak istiyorum. on tane piranamız var burada, etçil. on dört on beş santim civarında balıklar. Dişi erkek oranını bilmiyorum, bakmadım, bakamadım, cesaret edemedim. Ee, çünkü ısırırsa iyileşmesi zaman alıyor. Akvaryumumuz yosun yaptı. Suyumuz temiz. Ee, yosunlaşmasından dolayı görüntü kirliliği oldu. Balıkların sağlığında herhangi bir problem yok. Ee, akvaryumun ölçüsü bir yetmiş yetmiş kırk beş. Yan sumplu. beş yüz otuz beş litre hacim toplar dıştan dışa ölçüsü. beş yüz litre civarında da su alır. Bu akvaryuma vatoz veya herhangi bir şekilde başka bir balık atamıyorsun. Ee, ne atarsan at paramparça ederler, yerler. Onun için e, bu akvaryumda yosunlanma muhtelif zamanlarda, yani ayda bir kere, bir buçuk ayda bir kere buna detaylı bir temizlik yapıyorum. Suyunu yüzde doksana kadar çekiyorum ve dinlenmiş suyla beraber yeni suyunu koyup sampını temizleyip çalıştırıyorum. Şimdi bu akvaryumun bakımını nasıl yaptığımı, e, video kesitlerinde suyu değişimini, süngerle akvaryumun temizliğini, su dolmasını parça parça sizlere göstereceğim. Samp motorunun fişini çektik arkadaşlar. Kovamızı aldık. Samp malzemelerini toplayıp alacağız. Çıkarıp samp malzemelerini alacağız. Bunları yıkayacağız. Sampında yeteri kadar Sera Sporax var. Ben Sera Sporax kullanırım. Bol miktarda. Muadil olarak da başka bir şeyler de atmak isteyen atabilir. Bunları boşaltıp hepsini yıkayacağız. Eheim Suprax ve Sera Sporax'la sampı dolu. Evet arkadaşlar, şimdi sampımızın ne kadar pislendiğini, ne kadar kirlendiğini şu pis sudan görebilirsiniz. Ve bu sampın bu şekilde kirli olmasına rağmen suyumuz gayet temiz. Sampımız çok başarılı. Pisliği tamamen tutuyor. Ee, malzemelerimiz bu kadar.
Bu şekilde akvaryumumuza bakımımızı yapacağız. Kapat. Arkadaşlar şimdi camını sileceğim. Camını silerken ısırıyor mu ısırmıyor mu diye tedirgin olup aklına soru işareti takılanlar için ee, tedirgin oluyorum. Ama böyle insan eli olduğu için balıklar da tedirgin oluyor. Gelmiyorlar. Isırmıyorlar. Onlara doğru yaklaştığım zaman kaçıyorlar. Ee, ama yine de yine de ben korkuyorum. Isırır mısırırlar diye. Ee, kendimi bekliyorum yani. Camını silerken kendimi bekliyorum. Korumaya çalışıyorum kendimi. Ee, gelmiyorlar. Sıkıştırmasan onları, zorlamasan onları gelmiyorlar. Haliyle yem olmadığını anlıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, akvaryumun cam silme işini yaptık süngerle. Şimdi dibindeki pislikleri de topluyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık da balıklarımızla oynayalım. Korkutalım azıcık. Sıkıştıralım. Bakalım nasıl bir çırpınma hareketleri yapıyorlar. Hızları nasıl? Çevik midirler? Hop! Korkutmayın beni. Şu anda balıklarımız bayağı bir sinirli, stresli. Çünkü suları çok azaldı. Şimdi taze suyu veriyoruz.
Evet. Sularını çok çektiğimiz için balıklar fazla streste kalmasın diye hızlı bir şekilde sularını tamamlamak için iki tane tanktan su verdim. Ee, gayet hızlı doluyor akvaryum. Zaten balıklar hemen rahatladı. Su biraz gelince sırt yüzgecinin üstüne su çıktı, rahatladı balıklar. Artık çırpınmıyorlar. Ve hemen renkleri, hemen keyifleri değişmeye başladı arkadaşlar. Evet. Şu anda suyumuzu yüzde doksan oranında değişsek bile suda bir matlık var. Sampını, temizlemesini vesaire onlar nasıl yaptığımızı. Ee, sabahta geldik. Videoyu tamamlıyoruz. Suyumuz bu şekilde. Camlarımızın yosunları, tabandaki yosunlar veyahut da diğer tarafta kirlilikler oluşan oluşumlarını, sampının temizliği hepsi tamam. Bu bakım bize rahatlıkla bir buçuk ay, iki ay yeter. Sampımız da tertemiz olmuş. Elyafı bir süre sonra oradan alırım. Yani elyaf çok uzun vade orada kalmaz. Elyaf tıkanana kadar kalır. Ondan sonra elyafı alırım. Elyafsız devam eder. Bu şekilde. Bakın bu şekilde. Bu akvaryum bize bir buçuk ay, iki ay yeter. Ellemeyiz onu da.